Kadın doğum yaptı, dünya değişti. Niye değişti? Duygusu değişti. Bir ve bütündü. Güzel bir hali vardı aslında. Gebeliğin neşeli, keyifli bir bütün olma hali vardır. Lohusalığında ayrıldım, kavuştum. Ama içinde ayrılma var. Diyor ki şimdi benle beraber geziyordu, dolaşıyordu. Ben hareketlerini hissediyordum. Şimdi başkaları dokunuyor.
Aynı zamanda tabii serbest, rahat, doğduktan sonra öyle değil, tamamen muhtaç, mecbur bir canlı ve gerçekten de zamanı geldiğinde ihtiyaçlarını karşılamak zorunda.
Evet.
Karnındayken uyuyabiliyor, karnındayken zaten besleniyor. Bütün ihtiyaçları karnındayken bebek tarafından gideriliyor sonuçta.
Ekmek elden su gölden. İçerisi çok rahat.
Aynen öyle. Ama doğduktan sonra zaten birçok kadının da gerçekten bebeği tam olarak kendi istediği gibi, hatta beklentisine göre karşılayamamasının sebebi o. Yani dilini anlamadığı, derdini anlatamayan ama gerçekten ona muhtaç, ona ihtiyaç duyan bir başka canlı. Yani o sırada onun belki büyüklerin burada çok fazla faydası olabilir.
Şöyle bakma, doğru.
Tecrübelerini doğru aktarabilirler. Hı hı.
Şimdi anne doğurduğu zaman zaten doğum yaptığı zaman hormonal değişim zaten bir allak bullak ediyor. Beden imajinasyonundan tut da işte bakması gereken gözünü ayırmak istemiyor. Yani ona bir şey olacakmış gibi hani tam bir sempatik alarm yani böyle gözü
Evet. Nefes alıyor mu? Ağlıyor mu?
kontrol ediyor. Ama orada ben hep derim lohusanın bir gözü güler öbür gözü ağlar yani. Ayrıldı kavuştu ama artık bebeğe başkaları da dokunuyor. Bazen anne çok sahip çıkar. %99 benim bu gibi. <laughs> Öyle bir duygu da yaşayabilir. Ama orada şimdi o bebeği öyle tutma, sırtına bunu yap, bilmem ne. Herkes biliyor, bir bizim gebemiz bilmiyor. Yaşadığı duygu yetersizlik duygusu. Şimdi yatak odasından anneanneler, mutfaktan <laughs> babaanneler, evin kişisel alanı, mahremiyeti değişti.
Evet, mahremiyeti değişiyor.
Alışkanlıkları değişti, mobilyaların yeri bile değişti. Yani bir bebek daha yürümezken işte bezleri, eşyaları, evin o eski hali birden farklılaştı. Aslında bomba düşmüş gibidir yani.
<laughs> Evet.
Dinamiği değişti. Ama bu sürecin hep böyle olmayacağını, lohusa bunu kabul ederse, burada destek almak hem sevgi hem kendi duygusallığı ya da yaşamını kolaylaştırmak için desteği almak daha faydalı olacak onlar için yani.
Evet. Çok açık olmaları gerekiyor.
Evet.
Çok açık ve gerçekten de tabii ki kimse kimseyi kırmamalı ama bence sadece beden dilleri değil, dilleriyle de doğru düzgün cümleler kurarak tam olarak ihtiyaçlarını ve beklentilerini karşılarındakilere iletebilmeliler sonuçta.
İşte doğru.
Eşine, ailesine.
Şimdi eş de çoğu zaman anlamaz bu durumda. Hani bu kadın biraz önce gülerken şimdi neden ağlıyor? Yani ne yapmam gerekiyor diye şaşırır. Çok doğal. Oradaki hormonal dalgalanmayı biraz izleyerek beklemek lazım. Bazen konuşarak değil, bazen Orada sakin kalarak, gözlemleyerek geçirmek lazım. Çünkü ben bazen diyorum ki biz gebeleri iyi takip ediyoruz ama lohusaları bence o kadar iyi takip etmiyoruz.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsun.
Daha yakın zamanlarda çağırıp ne oldu senin dünyanda, beklediğin gibi mi, neler seni şaşırttı, onları da aslında konuşmak lazım yani.
Evet, evet.
Daha iyi destek olmak lazım.
Ne kadar aslında hazırlanırlarsa hazırlansınlar beklemedikleri çok şeyle karşılaşacaklar. Bunu da bilmeliler. Aslında belki bizim fonksiyonumuz orada da çok önemli. Anne adayı gerçekten gebeliğini devam ettirirken doğumdan sonra karşılaşacakları ile de ilgili bilgi vermek gerekiyor. Bizim kendi deneyimlerimizi, kendi diğer takip ettiğimiz anne adaylarıyla ilgili deneyimleri de aktarmak gerekiyor. Çünkü gerçekten ben çok şaşırıyorum. Gebeliği boyunca çok bakımlı, saç baş yapılı, inanılmaz güzel giyinmiş. Gerçekten gezmeye çıkıyormuş gibi bana gelmiş. Anne adaylarının doğumdan sonra yani perperişan, kucaklarında çocuklar, saç baş dağılmış, gözünün altı çökmüş, yemek yemediği belli, uyumadığı belli. Çok korkunç.
İşte o zaman etraftaki akrabaları, yakınları lojistik destek olarak o zaman kullanacaklar yani.
Evet.
Hep diyorum, 2 saat uyuyacaksın. Çok bunaldın, gidip duş alacaksın. Eşinle bebeği bırakıp, bebeği evde bırakıp bir 10-15 dakika eşinle el ele tutuşup bahçede bir tur atacaksın. Çünkü o bir kaotik alan. Oradan çıkıp ikili ilişkiyi de gözlemlemeleri lazım. Hani ikili ilişki niye önemli? Baba çok önemli. Biz babayı ne var? Anne çok bebeğe, bebeğin anneye aitmiş gibi. Hiç öyle değil. Yani şimdi <clears throat> annenin o de diyorsun ya bakımlı olsun, işte kendine baksın, çok önemli. Annenin gözü ışıldadığı zaman çocuk kendini şöyle hisseder. Böyle ışıl ışıl bakan bir gözle değerliyim, ben çok güzelim, ben kıymetliyim. Annenin gözünün ışıldaması, iyi olması çocuğun içinde değer yargısını oluşturur. Babalarsa kanattır. Onlar sosyal hayata ittiren kişilerdir. Yani o yüzden iki dinamik karı koca ilişkisi çok iyi, bebek de çok iyi. Çünkü model alacağı ilişki türü o.
Hı hı.
Rol model seçeceği ilişki türü de o. O yüzden mesela gebelik belli bir süre ilişkiyi iyi bir ilişki temelinin üzerinde olması lazım. Hani çift evliliği iyi gidiyor, iyi iletişim kuruyor, sorun çözme becerileri çok iyi.
Birlikte hareket edebiliyorlar.
Birlikte bundan sonra bebek hayatı değiştirdiği zaman ikisi birlikte göğüsleyebilecek duruma geliyor.
Hı hı.
Tabii doğumda şey var, bir şey daha anlatayım. Doğum anında tabii ki çok güzel şeyler, bazı anneler diyor çok heyecanlanıyorum doğumda, işte sezaryanda diğer şey. Biz biraz sakinleştirin diyorum, o kadar güzel bir şey ki. İnsan hayatında kaç defa bu kadar yüksek dozda bir heyecan yaşıyor, bunun tadını çıkar. Anne doğurduğu zaman salınan oksitosin o kadar yüksektir ki yani aşk, sevgi, haz, diğer şeylerin üzerinde olan bir duygudur. Anne bunun sonsuza kadar devam edeceğini düşünür. Emzirmeyle de oksitosinle de devam eder. Ama bir yaşında çocuk yürümeye başladığı zaman bana ihtiyacı azaldı. Artık Cemile teyzesi de gülüyor bu. Ondan sonra O oksitosin düzeyini yeniden kurgulamak ister. Bilinç dışı ikinci çocuğu ister. Aslında bağlarımızı, bağımlılıklarımızı, ne kadarı benim alanım, ne kadarı çocuğun alanı, ikili ilişkide neredeyim? İyi bir anne, evet anne olmaya çabalıyorum ama eş duygum nerede? Bazen doğum yaptıktan sonra ne yapıyor anne? O şefkat, merhamet çocuğa bulaşırken hop alıyor eşine bulaştırmaya başlıyor. İkisi yedi mi? İkisinin sırtı pek mi? Hani annelik duygusuyla eş duygusu, dişil duyguyu da birbirinden çok iyi ayırt etmek lazım.
Evet.
Ne oluyor? Dinamikler devamlı değişiyor. İlk 3 ay başka, ortadaki 3 ay, doğuma yakın farklı duygular.
Doğuma yakın farklı.
Doğumdan sonra ilk 6 ay <laughs> sürpriz.
Doğumdan sonra dehşet. <laughs>
<laughs>
Evet. Geldi ve hiç beklenen gibi değil kesinlikle. <laughs>
Olsun. Orada da kendi tarzlarınca baş edebilme.
Evet.
Ben mükemmel olmaya çalışmayayım. Mükemmel olmak kadar dar bir kıyafet yok. Ağlamak mı geliyor? Ağla. Beceremeyin. Beceremediğinize gülün.
Herkes öğreniyor.
Evet.
Tamamen normal.
Aynen.
Yani her insan hayatının o yani mutlaka her insanın geçirdiği bir dönem sonuçta.
Bir de bir şey düzgün, mükemmel ya da kuralcı yapmak değil de olağan ve doğal yapmak, akışta yapmak.
Hı hı.
Bu nasıl süreç?
Sürecine. Hı hı.
Hani yani bunu beceremedim deyip oturup önce ağlarsın, sonra gülmeye başlarsın ama doğru noktadan adım atarsın. Ama her şeyi düzgün de yaparken pek çok anne bakım kaygısıyla o kadar düşüyor ki. Şöyle düşün, bu bir bebek, buna bakan bir anne gözü. Yedirdim mi, içirdim mi, bakabildim mi? Çocuk için baktığın zaman dünya galiba dehşet bir yer. Kaygılı bir yer.
Tabii.
Pek de rahat bir yer değil. İkinci çocuğun kaderi biraz daha farklıdır. İkinci çocuk hem anne baba bir de evde bir tane çocuk vardır. Çocuğu modeller. Onun doğal akışı, esnekliği, tınısı, oyunu. Onun için çok büyüleyicidir ve ikinci çocuğu kendi haline bırak büyür. Anne de rahatlamıştır artık yani.
Tabii. O zaman da tabii tabii zaten öyle söylerler.
<laughs>
Hep ikinci çocuğu biz kendimiz için yaptık. Çünkü öğrendik, deneyimledik. Artık o hataları yapmayacağız. Zaten hata yapılmadan yani ben her şeyi biliyorum olamaz.
Olmaz zaten.
Böyle bir şey olmaz sonuçta. Tabii ki gerçekten yanılgılar olacak. Tabii ki gerçekten başaramadıkları şeyler olacak. Bunlardan bir anlam çıkaracaklar ve uygulayacaklar. Ancak böylelikle mümkün oluyor.
Aynen.
Yani doğuştan iyi ebeveyn olmak diye bir şey yok sonuçta.
Şimdi, bir de bir şey bilip, yani bir şey bilip doğru her şeyi doğru adımlarla kafada kısıtladığın zaman öyle bir şey yok. Anne ile bebek birbirine anne uygun bebek gelir. Yani o anneye özeldir, o babaya özeldir o çocuk. O sana bir şey öğretir, sen ona bir şey öğretirsin. Birbirine yüklersin. Yani bebek de mesela anneyle bebek arasında emzirdiği zaman, dokunduğu zaman annenin bütün bilgi akışı göz temasıyla çocuğa geçer. Çocuk da anneyi değiştirir. Yani bu o kadar güzel bir şey ki ben hep şunu diyorum. Siz içinizdeki çocuklar da oynasın onlarla. Yani siz içinizdeki çocukları büyütün. Çocuklar o kadar güzel öğretmenler ki.
Tabii.
Ağlarlar.
Bir dakika sonra bir şey yokmuş gibi gülerler. Hiçbir şeyi bir sonraki ana taşımazlar. Olduğu gibi gerçek yaşarlar. Sen de içindeki çocuğa ona eşlik ettirdiğin zaman çocuk şunu bilir. Gerçek göz temasını, gerçek akışı bilir.
Evet. Hı hı.
Orada anne değilse anne bakıyor ama aklında bir sürü şey var. Annenin dikkatini çekecek kadar ya ağlar ya mızlar. Yani beni gör der çocuk yani.
Hı hı.
O yüzden anne kendi içindeki çocuğu görsün, onun da güzel vakit geçirsin.
O da yeter. Ve akışına bıraksın her şeyi.
Evet.
Yani doğumdan sonra depresyondan korunmanın yollarından birisi de bu. Ben bakacağım, izleyeceğim, yapabildiğim kadarını yapacağım. Destek de alacağım. Yani bunları baştan kabul ettiklerinde aslında birçok şey çok daha kolay.
Bir de şimdi bir süreç. Doğum yaptın, hemen birden zayıflamayacaksın. Doğum yaptın, hemen hayatının eski akışına dönmesi için süreçlere inanmamız lazım. 6 ay, ilk 6 hafta çok önemli olduğunu bilmek lazım. O süreci kabul ettiğin zaman daha daha kolay sağlar.
Çok daha kolay. Evet, her şey eskisi gibi olacak. Ben bunu sağlayacağım. Ama şimdi bebeğime alışmam gerekiyor. Onun bana alışması gerekiyor. Ne yapacağımızı, nasıl bir plan program içinde olacağımızı görmemiz gerekiyor. Gerçekten de zamanlama, yani özellikle de isteyerek gebe kalmış bütün anne adaylarına lütfen panik olmayın. Kendinizi rahat bırakın. Akışa bırakın. Gerekirse destek alın.
Evet, evet.
Mutlaka tavsiye etmek gerekiyor sanırım.
Bir tane Ebe Hanım'a şey sormuşlardı. Hangi kitabı okuyayım diye. O da her çocuk ayrı bir kitaptır. Açar açar okutur size diye. <laughs> Çok severim bunu. Çünkü bu çok kişilerin özel olduğunu, anneyle çocuğun ilişkisinin özel olduğunu, beş çocuk olsa beş çocuğuyla farklı bir dünyasını olduğunu anlatan bir şey gerçekten.
Doğru. Tabii. Evet.
Yani o yüzden de bu deneyimi keyifle, rahat yaşamak daha güzel. Hani iç dünyalarını görerek kendilerini, bende ne değişim oluyor, şu an ne hissettim. Onu yakaladıkları zaman o anı yaşamaları daha kolay oluyor bence.
Daha kolay olacak. Çok teşekkür ederim Cemile.
Rica ederim.
Çok güzel bilgiler verdin.
<laughs>
Düşündüğümden çok daha derin oldu. Ben ne konuşuruz diye düşünüyordum bu programda. Ama gerçekten bildiklerimiz, belki de gerçekten tecrübe ettiklerimiz aktarılınca daha anlamlı oluyor kesinlikle.
Doğru.
İnşallah herkes bizi can kulağıyla dinlemiştir. İnşallah gebelik süreçleri bundan sonra daha kolay geçer. Doğum sonrası adaptasyonları da daha hızlı olur. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Keyifli ve güzel gebelikler olsun herkesin.
Bu durumda bir sonraki programda görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıkla kalın.